Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Piggy oynayacağız da şunları nasıl kapatacağım, cidden küfür ediyorlar. Şu an eğilme tuşunu da hiçbir şekilde göremiyoruz. Hadi bakalım, oyuna yeni girdiğim için arkadaşlar. Piggy uyanır. Piggy beni gebertmeye gelecek çünkü uyandı. Ama ben şu an kaçamıyorum. Çünkü hiçbir şey gözükmüyor. Piggy mi geliyor? Evet geliyor. Biz şuradan kaç. Lay. Şu an arkadaşlar biri oynuyorum. Bir şeyler gözükmeye başlasın inşallah. Doğru dürüst oynuyorum çünkü ben bu haritayı ezbere biliyorum. Yani bundaki Piggy'deki en kolay harita şu anda bu arkadaşlar. Hayır, sakın buradan düşmeyin arkadaşlar. Yüksekten atlayınca ölüyorsunuz. Tamam, gitti. Arkadaşlar küfür etmeyin. Küfür etmek çok kötü bir şeydir. Cidden buna belirteyim yani. Ay ödüm patladı daha demin şuradan arkadan gördüm. Bahçede tahta olması lazım. Şuradan gidelim. Dur. Turuncu anahtar da olması lazım, almışlar. Ya bir şey en başta girmezseniz hiçbir şey bilemiyorsunuz. Ben size onu diyeyim. Burada da hiçbir şey yok. Gidelim burada. Allah, çark var. Çarkı alamam şu an, hiçbir işime yaramaz. Mavi anahtarı açmam lazım onu alabilmek için. Şurada. Ay bu ne, infection muydu? Infection arkadaşlar, bir sürü Piggy var. Haydi bakalım, Allah rahmetine kaçabilirsek şu an. Infection arkadaşlar, bu Piggy'deki en zor şey, yani kaçması imkansız. <gasps> Aa, havada öldüm. Benim de Piggy'm bu arkadaşlar, hayalet Piggy. Diğerlerine bakarak en hızlı giden Piggy bu. Şuna bak, 500 vardı, ben biriktireceğim. Ne GG diyor. Boş ver. Yani gidiyor arkadaşlar. Piggy kazandı. Benim oyundaki ismim bu arkadaşlar. Yani şuradaki mavi tavşan kulaklı benim oyundaki ismim bu. Vice. Ben öyle arkadaşlar fazla kabul etmiyorum. Gidiyorlar hala en basit haritayı seçiyorlar ya. Plant'ı seçin arkadaşlar. Bundan hiç kaçamadım çünkü. Ben kaçtım haritaları sayayım. House'dan kaçtım, galeriden kaçtım, karnavaldan, hastaneden kaçtım. Başka bir yerden kaçtım hiç hatırlamıyorum şu an.
Carnival House en basit haritalar arkadaşlar. Metrodan da tam kaçıyordum. Bir şey ben odaklandım mı unutuyorum. Piggy arkamdan geldi. Küt. Öldüm. Game over. Aa, Piggy ben oldum. Şansa bakın arkadaş. Şimdi tüm herkesi gebertme zamanı. <laughs> Ya evde miydi? Çok kolay olacak. Ne diyorlar? Bana mal mı diyor? Ay gidin ya. Uf, yemin billah şunları al gebert şurada. Evet, şarjımız Allah rahmetine yeterse. 6. Canlı derse girdik. Kırktı. Hemen Allah rahmetine böyle oldu. 5. Gidip ben bir şarja takıp geleyim, şarjda alayım. Size video çekmek için arkadaşlar bu kadar zahmete giriyoruz. Lütfen. Lütfen abone olun ya. Arkadaşlar size video çekebilmek için tüm herkes o kadar çok zahmetlere giriyor. Lütfen şu zahmetleri göze alıp arkadaşlar sadece bir abone ol tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Ben bir şurada bir dakika durayım. Evet, şarjımız oluyor. Hile deniyorlar ama çok acımasız ve çok... Size arkadaşlar söyleyeyim, bu oyunda hile yapmak hiç iyi bir şey değil. Hile yapmayın, hakkınızı alın, savaşın. Bak mesela bunlar hile yaparak burada duruyorlar. Şarjımız bir bu.
Ama diğer
Nasıl ben onun içinden geçtim ama. Sen buradan geliyorsun. Ben de seni şuradan kapan koyarak engellerim. Hani tekrar gel de görelim bakalım. Bu ne? Bir ayak var burada. Cidden anlamadım burada. Gizli bir şey var. Yeni birisi oyuna mı girdi ondan mı? Ben sizi ikiniz geberteceğim. Nasıl geberteceğim şu an hiç onu anlamış değilim. Heh, düştü. Düştü düştü.
Nasıl? Oh my god. Çok iyi. Evet, bye. Hadi. Şarjımız sıfır, oh my god. Ya burada, aa bak dedim adam varmış. Başka kim var? Sadece o mu var? Öldürelim o zaman, gel buraya. Açıl susam açıl. Düşmüş mü? Hayır ama tam eğer düşerse. Şuradan alalım. Her tarafa kapan koyduk. Şimdi kapanlarla donattık burayı. Söyleyeyim arkadaşlar, buradaki 10 tanenin olma sebebi bu. Bu yavaşlatıyor diye biliyorum ben. Ya hadi sen de bir öf. Yani bile şu oyunda hile yapanları hiç sevmiyorum ya. Oyunun tadı çıkmıyor ya. Katil kimde de yapanlar da var arkadaşlar böyle. Scam yapıyorlar, hile falan açıyorlar. Evet, burada ben birisi gördüm. Gel. Yeni girdi ya, sorry. Ama bu ne yapalım, Piggy'nin görevi yani. Ya sen de aşağı in ya. Yani billah bak ben katil kim oynuyorum arkadaşlar. Oynuyorum, geliyorlar birisi hile açıyorlar. Feyler falan yapıyorlar. Oyunun tadı kalmıyor o zaman. Hiçbir zaman tadı kalmaz. Bir oyunu doğruca oynamak istiyorsanız arkadaşlar, cidden hile yapmadan oynayın. Doğru dürüst oynayın şu oyunu. Hani oynayanlar, siz eğleniyor olabilirsiniz ama biz hiçbir zaman eğlenmiyoruz siz hile yaptığınızda. Hani tamam siz demiyorum da ama hani başkaları hile yaparsa. Hani ben belirtiyorum arkadaşlar bunu. Bu oyuna, bir oyunu hakkıyla, bir yarışmayı kendi hakkınızla, bileğinizin hakkıyla kazanın. Bak mesela bu şu an yapıyor. Tüm herkesi boşta bekletiyor yani. Aşağıda düşmüyor. Heh, düştü Allah'ım sonunda. Gel. Geldi.
Heh, bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz da bu kadardı. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.